Evet arkadaşlar, hayvanlara bakıldı. Kalorifer yakıldı. Şimdi doğru şöyle e, babamla yumurta, zeytin yiyip doğru hastaneye gidiyoruz. Şöyle çayları güyen ben. Annemi hastaneye götüreceğiz bugün. Dün götürdük. Kan falan aldılar. Ultrason film falan çektiler. Bugün sonuçlar çıkacak. E, karnında bir ağrı var. Bir de midesi şişiyor değil mi baba?
Birkaç tane var sıkıntı.
Bir sıkıntı var. Bakalım ne olacak hayırlısından. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kahvaltımızı yapıp doğru yola çıkalım. Evet, arabamızı açalım. Arabamızı çalıştık. Biraz ısınsın. Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz Nadir Soyal YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Arkadaşlar kaloriferimizi yaktık. Bu sabah hayvanlarımıza baktık. Babamla ufak bir kahvaltı yaptık. Annem tahlil olurum diye bir şey yiyip içmedi. Arabamızı çalıştırdık. Arabamız ısınıyor. Ee, bidonlarımızı da koyduk. Su dolduracağız. Bugün annemi hastaneye götürüyoruz. Dün getir, dün götürdük arkadaşlar. Tahlil yaptılar. Ondan sonra e, ultrason falan film çektiler. Bir şeyler oldu. Bugün sonuçlar çıkacak. Bir de iki tane daha ayrı doktora görünecek. Çünkü midesinde biraz şişlik var. E, ağrı yapıyor. Onu bayağı bir rahatsız ediyor. Bakalım gidelim. İnşallah hayırlı sonuçlarla karşılaşırız. Ee, bakalım deyip yolumuza çıkalım. Evet arkadaşlar, annem de geliyor şimdi. Ekip hazır.
Evet.
<laughs> Üçümüz gidiyoruz her zamanki gibi hastaneye yine.
Artık gitmeriz.
Şemsiyeyi de almış iyi.
Aldım ben nereye oluyor?
Çünkü abla ağrı kesildi değil mi anne?
Ah, ben kalmadım la ben burada.
Bayağı fayda etti yani. Şimdi yola çıktık gidiyoruz. <laughs> Dün akşam var ya birden yağmur yağmaya başladı anne.
Bize derken derken yok zaten.
Ee,
Neydi doktor adı? Tolgay mıydı?
Tolga'ydın. Evet.
Tolga Bey.
Hanıma gidiyor doktora.
Hanıma kurtulamıyor doktorlardan iki günden beri.
Bayağıdan beri gitmiyordu yani.
Hani dört beş seneden beri
Evet.
Bir de Tolgay mıydı doktor adı?
gitmedim ha. Evet.
Bakalım inşallah hayırlı sonuçlar çıkar anne. Hakkıyla hayırlısı olur.
Biz babam bak Nadir ben kaç sefer dedim Mevlici'ye gidelim diye.
Neyse ben.
Anneye gitseydim bu hasreti bu kadar çekmeyecektim.
Gitme işte. <clears throat> Bu sefer çok e, inat etti.
Az mı hasret çekti?
Gitmeyeceksin, gitmeyeceksin, gitmeyeceksin. Arkadaşlar bir tane hap verdiler dün.
Bir şey ya.
Hemen ağrıları bitti değil mi anne?
Bitti de gel bu.
Ama tabii o geçici bir şey. Bakalım inşallah ameliyatlık hiç çıkmaz. En korktuğumuz o. Çünkü daha önce annemin e, ameliyat masasında sıkıntıları oldu. Narkoz yiyince.
Yani vücut pek kabul etmediği için sıkıntı. Bakalım hayırlısı diyelim. Rabbim hakkımızda hayırlısını versin. Arkadaşlar şöyle hendek yanından sularımı doldurdum. Bir on on iki tane falan bidonum vardı işte. Sırada bekleyenler de vardı. Tam benim bidonlar gitti. Başkası geldi. Bak arkadaşlar şöyle Bartın'ın eski tarihi evlerini göstereyim size. Şu dekorasyon olmuş ilk baştaki. Şuna hiç dokunulmamış desem yeri. Okey, görüyorsunuz değil mi? Hem bunları da paylaşmak istedim. Şimdi arabayı bir yere çekeceğim. Orada bekleyeceğim. Bizimkilerden haber gelince hastaneye gideceğim. Çünkü hastanenin oralarda araba çekecek yer yok. Yani belki de giderim bilmiyorum da. Bakalım. Şurada bir yerde bekleriz ya. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneye gittik. Hem hasta ziyaretine gittik halamı. Halamın durumu biraz daha iyi. Yani eskisine bakarak bir tık daha iyi. Annemin de sonuçları çıktı. Şimdi iş filme kaldı değil mi anne? Kanda
Otursun.
ultrasona mı girecek? Biraz da alışveriş yaptık. Ee, biraz da diğer halama gittik. Onu ziyaret ettik. On, onlarla beraber e, halama hastaneye bakmaya gittik hep beraber. Ne dediler anne sen şimdi?
Sonrakisinde taş da olabilir, çamur da olabilir dedi.
Safra keseye taş da olabilir, çamur da olabilir demişler arkadaşlar.
Olabilir dedi.
İnşallah ameliyat işi olmaz. Hapla, ilaçla geçirirler. Çünkü annemin biraz ameliyat olması sıkıntı da. Şimdi evimize dönüyoruz. Ee, eve gidince hayvanlarımıza bakacağız. Karnımız acıktı. İnşallah güzel bir yemek de yiyeceğiz. Bir beş altı kilometre yolumuz kaldı işte eve. Ara ara yağmur yağıyor, ara ara hava açıyor. Biraz da soğudu işte.
Vay bizim tavuğu yapılır.
Tavuğu mu?
Huzur yapılır değil mi?
Ne?
Tavuğu.
Tavuğu yaparsı baba. Ben güzel çiçekli ekmek var arkadaşlar. Susamlı. Ondan da aldım. Canım çekti. Evet.
Değil mi? Ha?
Ben hemen hayvanlara bakarım baba şimdi.
Yaparız.
Sen de onu yaparsın. Öncelikle hastane işlerimiz vardı. Çarşıdaki işlerimiz vardı. Hasta ziyaret işlerimiz vardı. Çok şükür hepsini hallettik. Bakalım annemin hastalığı e, ameliyat olacak mı olmayacak mı? Onun durumu da e, çekilen ultrasondan sonra belli olacak. Rabbim bütün hastalarımıza ve anneme ya Şafi ismiyle şifalar ihsan eylesin deyip şöyle üniformalarımızı giydik. Köy hayatı videomuza başladık. Ben suyu doldurdum. Zeytini sulayacağız. Ee, çok fazla bir zamanımız yok. Ee, işe gideceğim arkadaşlar. Bu arada da yaptığım işleri sizlerle beraber paylaşacağım. Babam inek sağımına gelecek. Daha sonra da koyunlarımıza falan bakacağız. Ee, babam güzel bir yemek yapacak. Ee, yetişebilirsek onu çekip yerken de paylaşırız arkadaşlar.
Evet.
Zeytin bacı seni şöyle bir salalım. Sonra ben damı temizleyeceğim. Sen bir suyu iç gel kızım. Hadi. Ya çok narin bir kızsın. Ağır hareket ediyorsun. Hadi bakalım.
Bazı arkadaşlarımız da demiş ki düvede kızgınlık var, zeytinde yok. Arkadaşlar zeytini e, tutmayacağız, kurban yapacağız. E, bunu da buradan açıklamış olan bütün sorulara da cevap vereyim. Tabii bütün yorum yapanlara ben cevap verdim, söyledim. Sağ olsunlar, takip ediyorlar, yorum yapıyorlar, merak ediyorlar. Kızım. Lan lan damı hep batırmış yüz ha. Seni de salacağım şimdi de. Nasıl salacağız seni? Tabii ki yuvarıya takarak. Milka'nın yularını taktım. Dur kızım. Zincirini çıkartacağım. Çok hevesli ya dışarı çıkma. İnek dışarıda ya. Onun peşine gitme. Aşırı bir şekilde hevesli. Dur kızım. Biliyorsun benim gibi. Bak bak. Dur bak bak. Yavaş bak, tekme çakma. Senin sağı solu belli olmuyor. Şöyle biraz daha uzaklaşayım ben. Heh. Ya Allah. Yarış başladı. <laughs> Arkadaşlar. Milka'yı dışarı saldık. Ben de hemen e, burada bizim emektarımız var. Emektarı alalım. Damı güzel bir şekilde kurayım. Bu arada keçimizi de göstereceğim. Keçimiz, keçimize de uzun zamandan beri bakmadık. Bunlar yayılsınlar, dolaşsınlar. Kızgınlıklar geçmiş. Her şey normale dönmüş. Bakayım Milka var ya Milka. Maşallah bu kızımız çok uyanık. Direktmen su içmeye gitti. İneğimiz su içmedi bugün. Ama e, benim kızım suyu içiyor. Neyse. Ben ahır temizliğine gideyim. Zamanımız kısıtlı. Daha koyunlarımız var. Tavuklarımızı sabah besledik, çıkarmadık. Onlar var. Sabah sabahki bakımı babam erkenden yapmış. Ben birazcık uyuyakalmışım. Şimdi öğlenki bakım bende. Ama çiçek gibi yaptım. Bir böyle el arabası çıktı dostlar. Şimdi size şu güzellikleri göstereyim. Bir iki videodan beri zannedersem bunları göremiyoruz. Çocuklar bak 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 bak. Hadi gece çık oradan. Çık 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 kız. Kız sen buraya yatmışsın ya. He? Ana Şirine. Şirine güzel kızım gel buraya. Şirine. Hoppa. <laughs> Bu Şirine'ye bak. Arkadaşlar Şirine çok e, zeytin, bu zeytin bize alışkın. Zeytini böyle sevebiliyoruz. Şey zeytin demişim ya. Siyah ya. Ki, kara keçimiz. E, ama Şirine biraz ürkek ve korkak bir kız bu. Senin dalları hiç giyiyorsam bu Şirine. Dur bakalım. Onu arkadaşlar. Bu, bu güzel kızı. Dur bakalım. Dur. Dur lan. Şu tarafa git. <laughs> Sevdim ki kendini ya. Ama seni yukarı çıkartacağım bak. Etlik civciv alma gibi bir muhabbetimiz var arkadaşlar. Ee, artık bu da kendini kurtardı. Yukarıda koyunların yanında durabiliyor. Ee, fazla birbirlerini unutmadan dışarı salmayı planlıyoruz. Şimdi bunu yemleyeceğim. Zaten bunun suyu var. Buna az bir yem verelim. Benim güzel kızım. Benim güzel kızım. Nereye kaçacak ki bu? Bu nereye? Kafasına. Annesine bak annesine. Görüyor musun arkadaşlar? Yani şu saklama yöntemine bakın ya. Enteresan bir durum. <laughs> Bu oraya bak. Şirine. Aa, maşallah. Benim güzel kızım. Bunlar da vaziyet böyle dostlar. Yani. Kafa kafaya verdiler baksanıza.
Değil mi kızlar? Güzel kızlar ya. Hemen gelmiş işi gücü yiyeyim. Hadi ben. Ver. Sen biraz yürü. İşi gücü yiyeyim. Hemen yeme dolanacak. Ne oldu? Babam da savunma geliyor. Baba bağlayalım mı ikisini de? Arkadaşlar biz bunları bağlayalım. Babam da yoruldu bugün hastanelerde. Ama yine de sağmamız lazım tabi. Ben o zaman düveyi içeri koyayım baba. He he. Bunlar da buralardalar. Sen bak şunu tutuyorsa ben düveyi bağlarken gel. Önden ben düveyi alayım. Peşinden gelirse şöyle tut. Evet. Düz. Tutma. Gel. Gel bakalım hadi. Öyle pek su içmediler mi baba?
O sabahleyin geçti.
Niye geçti mi? Bu geçti birazcık.
Bu içmişti, bu içmediydi.
Gel. Düşecek daha dur. Dur düşecek.
Alnından çekse alnından ipi.
Geçti. Elimi de mahvetti hep baba. Hadi gel.
Bu açık değil mi?
Aha. Ekran karardı mı?
Yok.
Gel, gel, gel. Gel, gel. Gel.
Biraz öyle zorla alışıncaya kadar.
Aha. Zaten kaçmıyor baba aslında da. Bağlamamızın sebebi dama girmiyor diye değil mi?
Aha.
Yani ondan dolayı bağlamış. Dama girmiyor diye. Burada hemen yem var mı diye bakıyor baba.
Tabii.
Yem alıştı ya. Dur.
Hazır.
Dur.
Hazır alıştı.
Dur bakalım dur. Hı.
Bunu ot çentiğini biraz oraya sıkıştırmamalı.
Yemiş baba otu.
Aha. Bak hepsini sıfıra çıkarmış oraya.
Dur be. Bağlısı bağlı bir yere gidemezsin. Dur. Heh. Allah Allah. Nereye gitmeyi planlıyorsun?
Sen ineğe de bağla.
Nereye gidiyor? Yok. Tüh. Her tarafım saman oldu. Hadi gel. Hadi gel. Gel bak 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 bak. Gel gel gel. Gel kızım.
Ben bunları sağ şimdi. Tamam. Ben sana götürüyorum bak bizi budur. Ben sana götürüyorum. Arkadaşlar babam savunma geçecek. Bir an önce hızlı bir şekilde işleri halletmeye bakıyoruz. Burada sıcak suyu ve küçük baklacı. Babamı.
Motordan şu beşe temizle böyle. Abi.
Vallahi iyi oldu baba ya.
Şeye götürmeseydik.
Çiviye mi?
Vallahi bir tek rahat diyeceğim motoru.
Olmazsa biletiriz ya. Bir gün çarşıya giderken halletiriz.
Ha öyle. Bir şöyle sıfırlı falan.
Motoru. Arkadaşlar baksanıza. Şurayı temizleyeceğim. Burası hakkında. Bir tane kardeşimiz var. <laughs> Sürekli yorum yazıyor. Bunu unuttum, ismini unuttum. Şu an söyleyemiyorum o yüzden. Bakın burası hurdalık gibi oldu. Kaloriferde komple yakacağım buradaki çılı çırpıyı. Ee, şurayı da şöyle komple budayacağız. Babam da savuma başladı şimdi. Yavaştan yine savuya. Ben gideyim koyunlara baba.
Ya sen, sen şimdi yem verlersin orada.
Ben ha, kapıyı kapatıverem mi?
Kapat o ya.
Kapıyı kapatalım da bunlar da artık babam savumu yapsın. Tony vay. <laughs> Tony'yi güzel bağladık. Artık öyle bir sıkıntı yok. Şimdi evet. Haydi her şeyi düşürmüş üzere ya. Herhalde çoğu da gitmişler. Hadi koş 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 koş. Beni de çamur edeceğiz siz de. <laughs> Herkes gitti. Arkadaşlar koyunlarımı yemledim. Vaziyet böyle. Hepsi de girdiler. Zaten dışarı çıkmayalar. Buralarda bir şeyler arıyorlar. Ee, buranın biraz kirli olduğunu farkındayım. Biraz koyunlar da yansımaya başladı. Kavga yok. Şşt. Ee, burayı en kısa zamanda temizleyeceğim. üç günden beri hastanelere gidip geliyoruz. Rabbim önce sağlık, sonra işler bir şekilde zaten olurlar arkadaşlar. Yani burayı güzel temizleyeceğim. Buradan en az beş altı yedi el arabası kembere çıkacağını yine bayağı yükseldi çünkü baksanıza. Bunlar da buraya sürekli giriyorlar. Ee, en sonunda bu beyefendiler de geldi. Heh. Su kaldı değil mi orada? Orada su kaldı yani. Ellecek. <laughs> Vaziyet böyle. Şimdi ben bunlara gideceğim. Taze su falan dolduracağım işte. Ondan sonra sonra burayı kapatırım. Tavukları da akşam babam kapatı. Koyunlara zaten bir daha bakmaya gerek yok. Bol derin büyüdük arkadaşlar. Fazla fazla. Değil mi lan? Rıfkı. Rıfkı bak tavuklar hep alt tarafta. Rıfkı nasıl kafasını dallarının yana koyarak yiyor. Aslanım Rıfkı. Maşallah Rıfkı'ya bak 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 bak. Seviyorum Rıfkı'yı. Maşallah tüyleri var yumuşacık arkadaşlar ya. Şuraya bakayım. <laughs> Pöslek gibi. Zeytin. Arkadaşlar yukarılardan geldim. Yukarılarda işimi bitirdim. Şimdi bakayım bu kadar süt çıkmış. Şöyle bol köpüklü. Ay maşallah. İnekleri önüne saman döktüm. Babam da ot çenti veriyor. Ben de yemlerini vereceğim. Takviye olarak da şöyle bir saman çentimi yapıyoruz. Bu otlarımızı değerlendirmek için.
Samanımız böyle. Abi o iyi saman var bizim ya. Ama o kadar da değil değil mi?
Yani şura, şura şöyle bitince buraya bırakmam, bırakalım.
Ne olmuyor olmaz değil mi?
Ha, şey alalım yani.
Baba yeni saman alınca bu tarafa yumalı, o taraftaki samanı kullanmalı. Alttan çürüme yapmasın diye.
Şimdi
Değil mi?
oradan üç dört yüz kilo saman alalım onlardan hadi. Ondan yazı buluruz.
Ha, o çuvaldan daha büyük çuvalları nasıl satıyor baba? Onu ineklere veriyoruz. Bunları sadece koyunlara veriyoruz. Olmaz mı öyle?
Ben de onun için durdum diyorum ben de.
He. Bak arkadaşlar samanlı şuları akıyordun. Artı hiç ıslanma gördün mü sen?
Yok işte ama.
Çok şükür şöyle aralıklar var ama kesinlikle akmıyor. Şurada da bir parça otumuz kalmış. Yani. Neyse babam buraya çantayken ben de o şeyi vereyim. Dışarıda hafiften yağmur çiselemeye başladı. <laughs> Bizim e, damı üstü branda olduğunu çok fazla belli oluyor arkadaşlar. Ama hayvanlarımızı başı karaltıda. Keçimize de güzel bir şekilde baktım. Zeytin, <laughs> Zeytin sen var ya zamanı yemeye vakit kalmadan yemden doyuyoruz zaten. Bol derim veriyoruz hayvanımıza. E, sütten de keseceğiz belirli bir zaman sonra. Hadi afiyet olsun bakalım. Hadi kızım. Milkam benim. Evet arkadaşlar bütün hayvanlarımızı karnını doyurduk. Ben şuradaki sultan tavuklarımıza, civcivlerimize de baktım. Tabi oraları göstermedim. Ee, şıpır şıpır hızlı bir şekilde bitirdim. Bütün hayvanlarımızı karnını doyunca bizim de karnımız doymuş oluyor. Ben böyle aşırı mutlu oluyorum. Tabi ne deseniz benim karnım yine aç. Şimdi güzel eve çıkalım. Güzel bir yemek yapalım. Saatimizi yeriştiği kadar. Saatimize çok az bir zaman kaldı çünkü. Birazcık hızlı olmamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar e, babam biraz mancar toplamış. Şimdi mancarı kayınvalidemlere götüreceğiz. Bakalım. Büyük ihtimal onlar da e, Kayseri'ye kızının yanına gidecekler. Yani baldızının oraya gidecekler. Giderken de e, bu mancar yapraklarımızdan götürecekler büyük ihtimal. Şöyle bol bol toplayıyorduk biz. Onlar yaparlar, dondurucu yatarlar. Afiyetle yesinler. Heh. Sütü de süzeceğiz. Arkadaşlar annem hasta ama yine de şöyle sütü süzüveriyor. Evet, kendi e, ineğimizin üretimi. Yani kendi baktığımız hayvanın sütünde bu şekilde süzüp hem süzek hem yazma koyusu değil mi anne?
Hmm.
Yani daha garanti olsun diye içine herhangi bir küpür bir şey gitmesin diye bu şekilde bakın sütümüz doluyor. Evet arkadaşlar babam e, mutfakta, babam ahırda, babam serada. <laughs> Babam her yerde. <laughs> Şöyle güzel seradan topladık değil mi baba? Hı hı. Arkadaşlar böyle bir şey yapıyor. Bir de şöyle e, gelirken tavuk aldıydık biz. Bakın tavuğun yarısı burada. E, yarısını da parçalamış. Güzel bir şekilde şöyle tavada pişiriyor.
Vallahi yapacak bir şey yok arkadaşlar. Annem bayağı hasta. Daha çok ağrısı olmaya başladı şimdi. Biz de babamdan yer işlerini hallettik. Şimdi de yemek işine bakıyoruz. Daha doğrusu babam yapıyor işte. Biraz sonra da yadıma geçeceğiz. Salata mı yapacağız baba?
Evet.
Hmm. Evet, karnımız da bayağı acıktı.
Yok yok yok.
Bak arkadaşlar, ben bundan çok merak ettim. Canım çekti bugün. İki tane bundan aldım. Şimdi tavuğun yanında siz de şöyle şöyle nasıl bu ikili asla vazgeçemeyeceğimiz ikili. Süper. Şimdi bir an önce pişmesini bekliyorum bakalım. Kokular yoğunlaşmaya başladı. Evet, böyle çok güzel oluyor değil mi baba? Şöyle bir de güzel böyle rengi de iyi oluyor. Sen bunu yağsız mı pişiriyorsun baba?
Ya zaten
Hiç yağ katmadın mı? Babam hiç yağ katmamış.
kendi yayına gidiyor.
Ee, az bir şey damlasaydı yapışmaz belki.
Ya yapacak yok ki hadi.
Hı hı. Ee, çok güzel bir sofra hazırlamış. Ne oldu?
Güzel geliyor.
Hapıyı mı içecek? Şeker hapıyı. Evet. Şöyle güzel bir sofra. Annem. E şimdi birazdan işe gelecek. Ona da babam ayrıyetten yapıyor yine. Ya da beraber yaparlar. Biz afiyetten yiyelim şimdi.
Evet arkadaşlar.
Şunun güzelliğine bakın ya. Böyle yağsız da ayrı bir güzel oluyor. Şimdi hep beraber ailecek yiyeceğiz. Gerçekten mükemmel olmuş arkadaşlar.
Nereye lan?
Benim zamanım çok az. Saatimde az bir zaman kaldı.
Ha?
Ee, hemen bir an önce yiyeceğim. Giyineceğim.
Hadi sen ye.
Sonra işe gideceğim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz. Daha güzel, daha doğal köy videolarında görüşmek üzere.